Aylin'in evi sabah. Kapı çalıyor. Aylin açtığında karşısında Serkan duruyor. Elinde bebek arabası kataloğu ve bir poşet organik gıda var. Dün gece mesaj attım ama görememişsiniz, diyor yumuşak bir sesle. Bebeğin eşyalarını seçerken yalnız kalmamanız için geldim, bir doktor gözüyle yardımcı olabilirim. Gülten anne mutfaktan başını uzatıp kaşlarını çatıyor ama ses çıkarmıyor. Aylin bir an tereddüt ediyor, sonra kapıyı aralıyor. Girin, ama sadece beş dakika. Kürşat'ın evi aynı sabah. Melda kahvaltı masasında oturuyor, eli karnında. Bebek yine tekme atıyor. Elini koyup gözleri parıldıyor. Bu çocuk futbolcu olacak. Kürşat telefonla konuşuyor, yüzü asık. Aylin'in evine Serkan gitmiş, komşu görmüş. Melda fincanı sertçe bırakıyor. Ne işi var orada? Bebek mağazası öğlen. Serkan, Aylin'in yanında bebek arabalarını inceliyor. En pahalı modeli işaret ediyor. Bunu alın. Güvenlik seviyesi en yüksek olan bu. Babanız olmasa da, bebeğiniz her şeye layık. Aylin'in gözleri doluyor. Neden bu kadar iyisiniz? Serkan omzuna hafifçe dokunuyor, eli bir saniye fazla kalıyor. Çünkü ben de bir gün baba olacağım, bir anne yalnız kalmamalı. Gece karanlık ara sokak. Gizemli figür, yanık izli, sigara içen biri, Aylin'in kapısının altına bir zarf bırakıyor. Zarfın içinde tek bir fotoğraf var, Nihat'ın kaza yaptığı tırın şoförü, şoförün elinde Serkan'ın verdiği bir zarf. İçinde para destesi görünüyor. Arkasında bir not. Bu kaza değildi. Yakında görüşeceğiz. Caner'in gizli evi aynı gece. Davut pencere kenarında duruyor, elinde Mihri'nin eski bir fotoğrafı. Caner arkadan sessizce izliyor. Davut birden dönüyor, sakin ama net bir sesle. Caner kardeş, dışarıda bir kadın var. Adı Mihri. Onu neden benden saklıyorsun? Caner bir an duraksar, sonra gülümser. Yorulmuşsun kardeşim, yine hayal görüyorsun. Gel, ilaçlarını iç. Davut başını eğiyor, ama gözlerinde soğuk bir ışık parlıyor. İç ses, oyuna devam, biraz daha.
Kürşat'ın evi sabah. Melda yatakta uzanmış, eli karnının üzerinde. Bebek yine sert bir tekme atıyor. Gülümseyerek, gözleri dolarken fısıldıyor. Merhaba oğlum, bugün de enerjiksin. Ece kapıda beliriyor, elinde kahvaltı tepsisi. Yine mi tekmeliyor, diyerek takılıyor. Kürşat salondan sesleniyor. Kızlar, kahvaltı soğuyor. Aylin'in evi aynı sabah. Aylin aynada karnına bakıyor. Gülten anne arkadan yaklaşıp sarılıyor. Kızım, bugün doktora gidiyoruz, değil mi? Aylin başını sallıyor. Evet anne. Serkan Bey mesaj attı, özel bir kontrol ayarlamış. Gülten kaşlarını çatıyor. O doktor, çok mu ilgili oldu yoksa? Aylin omuz silkiyor. Yalnızım anne. Bir yardım eli işte. Öğlen özel klinik. Serkan, Aylin'i muayene ediyor.
Ultrasonu gösterirken, kızınız çok sağlıklı. Babası yaşasa gurur duyardı. Aylin'in gözleri doluyor. Serkan elini omzuna koyuyor, biraz fazla kalıyor. Artık yalnız değilsiniz. Ben varım. Gece karanlık bir depo. Gizemli figür masada oturuyor, yanık izleri belirgin. Önünde Aylin'in evinin fotoğrafları var. Bir zarf hazırlıyor. İçine Nihat'ın kaza anından bir fotoğraf daha koyuyor. Bu sefer tır şoförünün cebinden çıkan Serkan'ın numarası görünüyor. Fısıldıyor. Yavaş yavaş. Gerçekler su yüzüne çıkacak. Caner'in gizli evi aynı gece. Davut yemek masasında, Caner karşısında. Sakin ama kararlı bir sesle. Caner kardeş, bugün dışarı çıktım. Bir kadın gördüm. Mihri'ye benziyordu. Caner fincanı bırakıyor, gerginleşerek. Yine mi hayal görüyorsun kardeşim? İlaçlarını içtin mi? Davut başını eğiyor. Ama iç sesinden, hayır. Bu sefer gerçekti. Ve ben hatırlıyorum. Davut yavaşça ayağa kalkıp mutfağa gidiyor. Çekmeceden küçük bir şişe alıyor, fare zehiri. Bir damla Caner'in su bardağına damlatıyor. Caner fark etmeden içiyor. Son sahne. Melda yatakta, karnını okşuyor. Telefon çalıyor, Aylin arıyor. Aylin, Melda. Serkan Bey çok yardımcı oluyor ama içimde bir şey var. Rahat değilim. Melda derin bir nefes alıyor. Aylin, dikkat et. O adam hiç masum değil. Kamera Melda'nın karnına yaklaşıyor. Bebek yine tekmeliyor. Ekran kararıyor. Ekranda tek satır. Tekmeler güçleniyor. Şüpheler de öyle.